Başkanım, bugün aşı kampanyası başladı. Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Aşı kampanyasını
MHP Samsun İl Başkanı Abdullah Karapıçak, Samsun'da başlatılan Hedef Bir Günde 55.555 isimli aşı kampanyasını değerlendirdi.
Samsunlulara, Sayın Valimize, Sağlık Müdürüne, Büyükşehir Belediye Başkanı'na, bu işe destek veren tüm kurum kuruluşlara teşekkür ediyorum. Herkes gitsin, aşısını olsun.
Aşılama kampanyasından duyduğu memnuniyeti aktaran Karapıçak, gün içerisindeki aşılamanın hedeflenen rakamı geçeceğini umut ettiğini söyledi.
19 Mayıs şehrinden böyle bir kampanyanın başlaması çok muhteşem bir şey. İnşallah 55.555 rakamı tespit edilmiş Samsun'un plakasına uygun olarak. Bu sayının bugün akşam saatlerinde yakalanacağı söyleniyor. Ben bu sayının yakalanacağına inanıyorum. Hatta daha da fazla olacağına inanıyorum. Çünkü 55 ayrı noktaya 55 tane stand kuruldu.
Kampanyaya destek veren sağlık çalışanlarının önemini vurgulayan Karapıçak, aşıyı karartma kampanyaları var, bunlara kimse itibar etmesin dedi.
Sağlık çalışanları bu işe çok hizmet verecekler. Hatta orada bir hemşirenin, bir örnek hemşire tanıttılar bize orada. Örnek hemşire bugün emekli oluyormuş. Bugün akşam saatlerine kadar kampanyada iğne yapıp, aşı yapıp öyle emekli olacakmış. Bu fedakarlığını orada da gördük. Aşıyı karartma kampanyaları var. Bunlara hiç kimse itibar etmesin. Bizim profesörlerimiz, bu konuda bilgi veren doktorlarımız, bu konuda bilim kurulu üyelerinin açıklamaları var. Bu aşılar geçmişte nasıl çiçek hastalığını, işte felci gibi veremi, tifoyu nasıl aşılar önlediyse, evet, Covid-19'da bu aşı önleyecektir. Onun için bu konuşulanların hepsi %95'lik, 97'lik aşının tesirin dışında kalan %3'lük konuşmalar. Onun için %51 oldu mu maksat hasıl olmuş olur. Onun için hiç kimse itibar etmesin. Gitsin herkes aşısını yaptırsın. Şu anda da hasta olanların, ölenlerin, entübe edilenlerin, yoğun bakıma düşenlerin %87'si aşı olmayanlardan oluşuyor.